Bir dakika önüne. Heh. Ne yapıyorsun? Keçi mi bakıyorsun şimdi?
Keçi bakıyoruz hocam.
Niye diyorsun? Süt peynir yapıyor mu?
Yapıyorum hocam.
Satıyor mu?
Yapıyorum.
Ne kadar kilosu?
Bu sene daha satmak da geçen sene 250'den verdik hocam.
Peynirin.
Peyniri.
Bu sene de yapacağım. Pazara neye getiriyor mu?
Yok. Burada hep alıyorlar ben abi.
Köyden gelip senden alacaklar. İyi.
Eve geliyorlar devamlı.
Ben de geleyim o zaman isteyen olursa.
Şey bizden alır devamlı.
Ki?
Mürsel hocam.
Mürsel Hoca ha. İyi vallahi güzelmiş. Keçi peyniri de 250 liraymış. İnek peyniri öyle gece. Bu sene de kaç olur sence?
Bu sene de çok 300-350 belki bilmiyorum.
Anca o kadar olur he mi?
Anca anca. Millet de anca alıyor.
Çok oluyor mu?
Oluyor. Ya yetişmiyor. Çok alıyorlar.
He çok alıyorlar. Keçi bakan fazla yok ki zaten.
Pek de yok. Pek de yok. Oğla, süsü falan çok satılıyor elle.
İyi bakayım. Eline sağlık. Hadi kolay gelsin.
Hocam drone'u siz mi kaldırdınız?
He he. Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Seni de çekerdik ya.